Seri ve hızlı nizami. Çok güzel. Kralıcasın buraya beni alamaz. Bak buraya kralıcası tamam geri içeride beş yüz atsın. Ki oğlum aklıma Matrix savaşı geldi. Hani şu Matrix'e solucan gibi adamlar etrafa girmeye çalışıyordu ya. O geldi aklıma.
Etli, etli geldi abi. Merhaba.
Öldüm de sana bir, sana bir mikrofon alacağım, söz veriyorum.
Merhaba abi. Abi.
Sana bir mikrofon alacağım.
Tamam abi.
Sana bir mikrofon, bak sana söz veriyorum.
Tamam abi. Tamam. Ben seni, ben seni çok seviyorum.
Bak sana yeminim olsun sana mikrofon alacağım. Sırf ses tonunu değiştirdi.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Önüne bırak oğlum. Hadi kanks. Kıçın kıçın.
İslam abi.
I'm up there is power. I'm up there is power.
İslam abi.
Abini sikeyim.
İslam abi.
Abini sikeyim.
Korona var, korona,
Abi.
Alayım abini böyle çatır sıkı sikeyim abini.
korona. Abi.
İslam abi.
Alayım abini böyle sikeyim tamam mı? Ne haber? Kıyafeti belediye mi dağıtacağız, aynı kıyafetten var oğlum. Kıyafeti bu arada seksen mi? Henüz keyfi şey. Acil destek. Abi. İşte var, işte var, işte var, çok seviyorum, işte var, işte var, işte var, işte var, işte var. Ölmezsin, ölmez, ölmez. Sen niye slow motion'u geliyorsun? Kaybol buradan.
Vurma. Bak İslam abi bir şey göstereceğim.
Vurma. Vurma diye. Vurma diye bir şey yok. Öyle kanks. Ne haber lan? Şimdi üçüncü yatır. Bir, iki, yatır. Yatır. Ne yapıyorsun? Smoke'e geldi, smoke'e geldi, saldırı altına. Smoke'e geldi, smoke'e geldi, tüt tüt tüt.
İslam Bey.
Efendim canım.
İslam Bey. İslam Bey.
Ağzını çek, o mikrofonun ağzını çek. Ha burada eğlence benim vakası yok. Oh be, bilgisayar takılmaz güzel diyor, çok hoşuma gitti şu an oyun. Şu an oyun on numara. Şu an oyun on numara. Yo, Smoke'ye atan adamı göremedim. Smoke'ye atan, ha bu büyük evin içine. Öldü.
Abi ne yapıyorsun?
Ağzını çek, o mikrofonun ağzını çek. Adam geldi, yarışmacı Yaşar.
Yarışmacı Yaşar.
Tamam abi. Tamam abi.
<laughs> Oğlum ne adamsınız ya ne? Burada beni ya.
Ne biçim vurdu ya?
Gel.
Ne biçim vurdu ya? Ne biçim vurdu ya?
Hadi kanks. Uuu, Hacı dayıya baksın.
Allahu Ekber.
Aklıma direkt
Allahu Ekber.
adamı gördüm, risk almaya gerek yok. Adamı gördüm. K'dan niye yüksek oldu anlaşıldı kankam. Adamların hepsi G L oyuncusu. Bu adamların hepsi profesyonel bir gamer. Ben elimizde diye kıskanmana gerek yok. Tamam çeneceğiz. Bak gördün mü adam item var. Bak adamda item var. Ama elin ve innemeyim sarsın adam itemi çıkamadı.
İslam Bey.
Ya bir konuşma oğlum. Oğlum İngilizce konuşsana. İngilizce konuş adamla seni.
İslam abi.
Hayır öyle değil. Sesim.
Çok seviyorum abi.
Geri zekalı öyle değil. Role play yapacaksın geç.
İslam abi çok seviyorum seni.
Ha G T A beş gibi düşün senin anladın mı?
İslam abi seni çok çok seviyorum.
Senin bir sikim olmaz ama. Belki de babası aynısını demiştir. Bir saatine G T A beş server'a girmemiş oğlum. Şu an sen burası ne oynayayım? Ben gidiyorum uzaklara. Mal oğlum ya. Ghost'u var mı hiç? Yanıma gelebilir mi? Ona bir G T A R P yapsam. Yanıma gelebilir mi? Hello? Niye burası siz kasaba gibi? Bir Allah'ın kulu yok mu ya? Bir Allah'ın kulu yok mu? Alo? Gel gel. Gel gel. Vurmayacağım yanıma gel. Ha gel. Şimdi bak.
Geldim İslam abi.
Bak sana garaş vereceğim tamam mı?
Evet.
Bunu al. Vurmayacağım. Şimdi. Adam. Bak. Şimdi.
Biri daha geliyor.
Sen sen yabancısın tamam mı?
Biri daha geliyor.
Ha bu büyük eve geç İngilizce konuş.
Tamam.
İngilizce konuş.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan kebap kapa?
Dur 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 dur.
Ha!
Vurma. Vurma.
Oğlum maması sedet sıkıyorsun amına koyayım. Hadi. Öyle değil öyle değil.
Wow.
Bak İngilizce konuş tamam mı?
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Bak tak tak değilsin. Hayır, hayır. Yukarıya çık. Benim ateşinde efekti yaşat.
Biraz öpelim.
Haydi.
Tamam.
Aa, adam var burada galiba. Ah.
Aa tam. Tü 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 tü.
Ah. Ah bu kim? Oh, bu adam çok iyi. Ha siktir. What the fuck? Adamın ayıma bak be. Oha bu adam çok iyi. Oğlum konuşsana İngilizce. Tüttü tamına konu.
Aa, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
<laughs> Senden bir sikim olmasan İngilizce kaça gidiyorsun sen ya? Sen İngilizce kaça gidiyorsun?
Alo. Alo.
Galiba Edison'un Edison'un kayıpları var burada.
Alo. Geliyor abi, geliyor geliyor geliyor.
Amına koyayım, ne biçim orada ya? <laughs> Geri zekalı. Bu kapı bozulmuş. Kalaşımı sen alabilir miyim? Teşekkürler. Çok güzel bir R P yaptın gerçekten, bravo. Don, kanım dondu. <laughs> Sırf seni yani konuşurken kanım dondu. Adamı gördüm sağ tarafta. Siktim kaynağına ne siktim, gel buraya. Sen, uuu, sen, uuu, sen, sen sanıyor ben amatör? Ben ne profesyonel gamer. Ne haber lan kafa? Man kafası ya. Oyun bizim yok, ghostlamaya çalışıyor gerçekten, bravo. Bir de elinde altı x'te kar doksan sekiz var ve hala da beni bulamadın ha. Uuu. Düşman götünü amına koyayım. Amına ben bana. Thank you enayi lotu bunlar. Oğlum itemleri çekmiyor niye? Bak. Gördün mü, almıyor itemi. Mesela saatlik yaptığım gibi alması lazım. Ama almadım. O zaman ayarları yapmayı mı unuttum? Yok, ayarların alakası yok ki. Çanta bazen buga giriyor ya sebepsiz yere. Yeşil kutu alacağım. Biraz daha yeşil kutu alacağım. Ama kırk dördünü atsam aşağı. Adam var. Oha, dokuz tane mekkiç varmış. Şu üç tane. Adamın biri burada. Adamın biri burada. Olabilir kanki dediğiniz gibi. Adam kayıp. Ben sıkıyorum yukarıya. Tıpık tıpık. Ha bunu yakın mesafeye sokalım, ne olur ne olmaz. Belki ansızın arkamızdan adam çıkabilir. Aleykümselam ve ale. Bir de susturucu takmış ha. Ha burada kimse yok. Şimdi ateş edince adam gelmez anlamına gelmez bu. Adamı gördüm. Zın! Bak benim gelmedi kafaya, gördün mü? Oğlum o ne? Lan bu sana onu! Ulan bu da yayını izliyor. Ulan.
Oğlum bu geri zekalı. Yanına şey... Aaaa Feride! Bir tane daha promosyon bombası efendim. Puh. Feride! İlla oturuşuna birine. Adam girdi şey içine. Adam orada, adam orada. Bayağı mermi yedi ya da sol taraftan kaçtı buraya. Kaçtı mı kaçmadı mı anlayamadım ki. Adam buraya mı çıktı yoksa? Ha, aşağıda. Ha adam kar doksan sekizi var. Adam ya sağdan çıkacak ya soldan. Ben onun yerine olsam buradan çıkardım. Bak şu an çok fena dikkatimi dağıttı. Bak bu yaptığı çok yanlış. Bu ne yaptığını anlamıyorum abi sözünü ama baksana. Ama geri zekalıya bak. Ya oğlum oyun dengemi bozuyor bu çocuk ya. Ama kim ya? Ölmez ki. Bu. Senin kalbini sikeyim. Seni görüşeceğiz. İnşallah tanıdık birisindir sana. Senin amına koyacağım. Senin sıfatını sikeceğim dur. Bomba mı lan bu? Bomba değil bu. Geri zekalı ya. Oyundan bıraktın beni ya. Tıpık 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 için. Ona altı x siperi nasıl satsam oğlum ya? Ya senin ben Allah be. Senin sıfatını sikeyim ya. Amına kodumun maymunu. Seni görüşeceğiz dur seni. Bir öleyim var ya siktir. Fua! Adam. Abi oyun dengemi bozuyor ya. Abi bunu zıraptı raport ya. O kim acaba dur.